Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte tamamen titanyum TheOne Orca'nın klonunu inceliyoruz. Şimdi ses testi ve sallamayla başlayalım. Evet, hemen kelebeğimizin teknik özelliklerden bahsederek videomuza başlayalım. Kelebek tamamen titanyum kelebek, yani kabzası tamamen titanyumdan yapılma. Bıçak tarafı ise paslanmaz çelikten yapılma. Kabzalarımız channel yapıda, tamamen titanyumdan bir kabza. Yine bu kelebeği özel yapan taraflardan biri de bu. Tamamen channel ve tamamen titanyum olması. Çünkü titanyum kelebekler günümüzde çoğunlukla sandviç yapıda veya sandviç yapıda üretiliyorlar. Gerekli ağırlık şartları göz önünde bulundurulduğunda artık bu şekilde bir tasarım tercihi yapılıyor. Çünkü titanyum alışık olduğumuz alüminyum kelebeklerden çok daha ağır bir malzeme. Dolayısıyla kelebekler üzerinde fazlaca kesikler oluşturulması gerekiyor. Ve kelebek sandviç üretildiğinde doğal olarak yapısından dolayı zaten kenarları boşluklu oluyor ve kelebek biraz daha hafiflemiş oluyor. Veya burada Tsunami'de olduğu gibi sandviç bir yapıda üretiliyorlar. Yine iç kısımları, kanal kısımları dolayısıyla fazlaca boşluk olmuş oluyor ve hafifletmeye yönelik kelebeği hamlelerde bulunmuş oluyorlar. Teknik özelliklerden devam etmek gerekirse kelebek Floating Washer sistemde çalışıyor. Floating Washer sistem nedir? Kısacası şöyle anlatayım. Kelebekte yine burç var. Normal burçlu bir kelebek gibi ama farklı bir sistem. Normal burçlu kelebeklerde pullar burçların üzerine oturuyor ve siz vidaları ne kadar sıkarsanız sıkın pullar ve burçlar sadece temas ettiği için, kabza ile bıçaklar birbirine temas etmeyeceği için kelebeğiniz sıkışmadan sallanmaya devam edebiliyor. Floating Washers'ta da sistem çok azıcık daha farklı. Pullar burçların içerisinden geçiyor. Dolayısıyla pullar ve burçların yüzey seviyeleri eşit kalmış oluyor ve yine benzer şekilde kabzanın üst kısmı burç ve pullara sıfıra sıfır şekilde geliyor ve kabzalar burçlara bastırıyormuş gibi olduğu için bıçakla teması kesiliyor. Benzer bir sistem ama ben normal burçlu sistemi tercih ediyorum Floating Washer sistemi. Bunu video içerisinde detaylı bir şekilde konuşacağız. Sonrasında kelebeğin pin sisteminden bahsedelim. Kelebekte herhangi bir pin yok. Pinless bir sistem var. Direkt bıçağın arka tarafı kabzalara çarpıyor. Normal bildiğimiz bu kelebeklerdeki gibi zen pin sistemleri yok. Yan taraftaki pinlerden yok. Nobelis Canyon'a benzer şekilde bu kelebekte pinless bir sistem. Bu da direkt kabzanın arkasında bıçağın arkası çarpıyordu. Şimdi bu sistemlerin hepsini tartışacağız. İyi mi kötü mü? Özellikle titanyum üzerinde paslanmaz çeliğin çarpması nasıl etkilerde bulunabilir? Bunların hepsinden bahsedeceğiz video içerisinde. Şimdi kelebeğimizin toleranslarından bahsederek başlayalım. Bunun yanında da Floating Washers'ın avantajlarından, dezavantajlarından bahsedeceğim size. Şimdi kelebeğin toleransları, kutudan çıktığında herhangi bir tap yok.
Ve play de çok büyük bir sorun değil. Yani az miktarda play var diyebiliriz ama birazcık play olduğunu hissediyorsunuz tabii ki. Şimdi bununla ilgili birazcık yorum yapacağım. Bu kelebek floating washer sistemlerde çalışıyor. Arkadaşlar şimdi floating washer sistemin bazı avantajları ve dezavantajları var. Bence dezavantajı daha ağır basıyor avantajına göre. Burçlu sistem kelebeklerde burç zımparalama gibi bir tune sistemi olduğundan bahsetmiştim. Eğer tune yapma videosunu izlemediyseniz de yukarıdan çıkan kartlardan izleyebilirsiniz. Kelebeğimizin tap yaptığı, yani bıçağın, kelebeğin bıçağının kabzaların içine çarptığı ve ses çıkardığı durumlarda veya bunun dolayısıyla kabzaların bu şekilde hareket ettiği durumlarda bu sorunu çözmenin burçlu kelebeklerdeki çözümü burç zımparalama işlemi yapmaktı. Bunu zaten detaylı bir şekilde o videoda anlatıyorum. O videoyu izlemediyseniz izlemeniz çok büyük fayda sağlayacaktır size. Çünkü o videoda gerçekten güzel bilgiler verdiğimi düşünüyorum. Şimdi Floating Washers'ta bu tune işleminde ne değişiyor bundan bahsedelim. Normal burçlu kelebeklerdeki tune işleminde eğer burçlarınızı fazla zımparalarsanız undersize dediğimiz durum meydana geliyor. Undersize'ın da zaten Türkçesi gereğinden fazla kısaltılmış anlamına geliyor. Yani siz burçlarınızı gereğinden fazla kısaltırsanız vidalarınızı sıktığınızda kabzalarınız hareket etmeyecek. Dolayısıyla sıkışacak kabzalar ve bıçaklar temas edecek. Yani oradaki burcun bir işlevi kalmamış olacak ve bunun geri dönüşü sadece burçlarınızı değiştirerek mümkün olabiliyor normal burçlu sistemlerde. Ama floating washer sistemlerde pullar burcun kenarlarından girdiği için, yani burcun yanlarına oturduğu için siz burcunuzu fazla kısaltırsanız istediğiniz zaman pullarınızı da zımparalayarak bu durumu geri kurtarma şansınız olabiliyor. Çünkü sizin floating washer sistemdeki amacınız pullarla burçları mümkün olan mümkün mertebe aynı seviyede eşitleyebilmek. Ama burçlu sistemdeki amacınız ne? Burcun kalınlığını bıçakla eşitlemeye yakınlaşabilmek. Bıçaktan çok çok az daha kalın bırakabilmek. Ama siz eğer bıçaktan biraz daha kısa hale getirirseniz undersize durumuna geliyor. Ve bunu kurtarmanın tek yolu burçlarınızı değiştirmek oluyor veya bıçağınızı zımparalamanız gerekebilir. Ama çok tavsiye etmem bu durumu. Ama floating washer sistemlerde dediğim gibi eğer çok ekstrem bir durum yoksa pullarınızı zımparalayarak her zaman geri kurtarabiliyorsunuz. Evet, şimdi bu güzel bir avantajdı bahsettiğim. Peki bunun dezavantajı ne? Şimdi bu tune işleminden güzel, hoş bahsediyoruz ama bunu yapmak gerçekten hiç kolay değil. Pullarınızı ve burçlarınızı eşit seviyeye getirebilmek gerçekten hiç kolay değil. Çünkü siz bunu denemeye kalktığınızda pullarınızla burçlarınızı, işte atıyorum kelebeğinize tap var diyelim. Bu ne anlama geliyor? Burçlarınızı biraz zımparalayacaksınız anlamına geliyor. Burçları başlıyorsunuz zımpara yapmaya. Zımparalıyorsunuz, zımparalıyorsunuz. İşte gitgide azalıyor tap. Sonrasında artık sıfır play indirmeye çalışıyorsunuz veya sıfır tepe indirmeye çalışıyorsunuz. Bir noktada fark ediyorsunuz ki tam sıfır tepe indirdiğiniz noktada kelebeğiniz artık böyle eskisi kadar yumuşak sallanmıyor, güzel akıcı sallanmıyor. Böyle biraz ağır sallanıyor ve takılmaya başlamış. E bunun nedeni de Pullarla burçların aynı seviyede kalması zaten. E bir de bunu tutturması çok zor bir şey. Yani tap ve play mutlaka oluyor. Tap ve play'in gittiği yerde de kabzalar sıkışmaya başlıyor. Yani dolayısıyla floating washer sistemlerin tune edilmesi gerçekten biraz meşakkatli oluyor. Ve aynı şekilde dediğim gibi sallama keyfinin normal burçlu kelebeklere göre biraz daha kötü olduğunu düşünüyorum. Bu tune sebeplerinden dolayı dediğim gibi ağırlaşıyor. Biraz farklı bir hissiyatı olmaya başlıyor kelebeğin. Normal burçlu kelebeklerdeki kadar akıcı hissettirmiyor gibi söyleyebilirim size. Bu gibi sebeplerden dolayı ben floating washer sistemleri çok beğenmiyorum. Zaten piyasada da artık çok sık tercih edilmiyor. Bir dönem çok revaçtaydı. Birçok firma yapıyordu. Özellikle TheOne ve Bali Plus bunu çok yapıyordu. Ve şu an elimdeki kelebek de zaten ya eski bir kelebek olduğu için şu an bunda floating washer sistem var. Artık TheOne da yeni kelebeklerine normal bushing sistem yapıyor diye ben biliyorum. Bu çok iyi bir karar olmuş. Ayrıca Bali Plus da artık yeni kelebeklerine normal bushingli sistem yapıyor. Yani Floating Washers gerçekten güzel avantajları olabilecek bir sistemdi ama bence kullanıcı dostluğu açısından, yani zor tune edilebilmesi nedeniyle dezavantajları avantajlarının önüne geçmiş oldu. Bu nedenle de piyasada çok tutunamadı ve artık çok fazla görmüyoruz. Hatta yeni kelebeklerde hiç görmüyoruz da diyebiliriz. Toleranslar ve Floating Washer sistemden birbiriyle bağlantısız şekilde bahsettiğimize göre şimdi kabzalardan ve gripten bahsedelim. Çünkü bu kelebeğin özel olan tarafı kabzaların titanyum olması. Şimdi birçoğumuz, ben de dahil olmak üzere, titanyum kabzaların nasıl hissettirdiğini gerçekten çok merak ediyorum. Çünkü titanyum kelebek sallamadan önce internette okuduğum kadarıyla, kaynaklardan, forumlardan, insanların düşüncelerini okuduğum kadarıyla, videolardan izlediğim kadarıyla titanyum kelebeklerin daha tutucu olduğu, yani grip, gripin daha yüksek olduğu, elden kaymamanın daha yüksek olduğu ve hissiyatının daha güzel olduğu, işte sesinin güzel olduğu vesaire gibi hep bu tarz yargıları, düşünceleri dinliyoruz ve okuyoruz. Ve ben de dolayısıyla heyecanlıydım haklı olarak. Ve kelebeği elime aldığımda gerçekten hani ekstra bir farklılık hissetmedim. Bugüne kadar salladığımız alüminyum kelebeklerden hani inanılmaz e, ekstra bir fark yok. Ya bu şu anda titanyum kelebek sallıyorum gibi bir şey yok. Yani bunu mesela işte atıyorum ben normalde Kraken sallıyorum diyelim. Bana gel- gelseniz yanıma bu kelebeği verseniz işte alüminyum deseniz de anlamam, titanyum deseniz de anlamam yani. Ha, evet tabii ki ağırlığından, çeşitli hissiyat farklarından anlaşılıyor. Farklı bir malzeme olduğu anlaşılıyor. Ama şimdi daha önceden alüminyum kelebek sallamamış birine bunu alüminyum diye versen veya daha önceden titanyum kelebek sallamamış birine bunu yine alüminyum diye versen, ha, garip hissettiriyormuş ama hani çok da farklı bir şey değil gibi. Çok da anlamaz yani. Hani farklı bir şey olduğunu. Ha, alüminyumsa alüminyum diğer geçersiniz yani. Ee, tabii yapısal olarak çok farkları var. Kraken'i bir elime, Orka'yı bir elime alınca gerçekten çok farklı hissettiriyorlar. Bunlar tabii kabzaların işlenme yapısıyla çok alakalı şeyler. Bu biraz daha köşeli blok gibi tarzı var. Buz kelebeği uzun süre salladıktan sonra Kraken'i elime alınca gerçekten böyle yumuşacık kabzalara sahip bir kelebek gibi geliyor. O şekilde anlatabilirim. Hani bu, bu kelebek biraz sert ve ağır bir kelebek. Gerçekten tam bir ağır abi kelebeği diyebilirim. Bu tarz kelebekleri seviyorsanız mutlaka tercih edebilirsiniz. Kaldı ki çok da güzel sallanabiliyor. Bundan zaten bahsedeceğim. Şimdi kabzalarımızdan devam edecek olursak kabzaların ön yüzeyinde double slot bir kesik var. Bu şekilde direkt malzeme alınmış içeriden. Zaten çokça anlattığım gibi titanyum kelebeklerde alınması gerekiyor. Alt tarafta üç tane delik var.
Ve jimping tarzı şeyler var ama jimping tarzı şeyler ön yüzde. Yan yüzlerimizde herhangi bir jimping yok. Ama bu kötü bir etkiye sebep olmamış çünkü yüzeyin titanyum olması gerçekten grip noktasında bence katkı sağlamış. Tsunami videomuzda titanyum bir kelebek olmasına rağmen yeteri kadar gripi olmadığını düşünmüştüm. Ve internette de zaten insanların Squid Industries titanyum kelebekleri bile kaygan yapıyor tarzı yorumlarıyla karşılaşabiliyoruz. Biraz daha mantıklı gelmeye başladı. Çünkü bu TheOne Orca'nın Armshark'ın Tsunami'si ile titanyum kelebek olarak gerçekten yakından uzaktan alakaları yok. Bu tamamıyla farklı bir hissiyata sahip, tam anlamıyla tank gibi bir kelebek bu. Ve grip açısından hiç sıkıntı çekmediğimi söyleyebilirim. Ve şimdi bu yorumumu da ağırlık ve dengeyle birleştireceğim. Çünkü bu kelebek arkadaşlar yüz kırk altı gram. yüz kırk altı gram olmasına rağmen gripte sıkıntı çekmiyorum. Ama Tsunami yüz on gram yüz yirmi gram ayarlanabilir ağırlık sistemi var bu kelebekte. yüz on gram yüz yirmi gram bir kelebek için grip gerçekten çok vasat. Ama öte yandan yüz kırk altı gram bir kelebek için titanyum kabzalar gerçekten işinin hakkını veriyor. Herhangi bir şekilde ben grip noktasında sıkıntı yaşamadım bu kelebekte. Her türlü ladder hareketi, choker hareketi hiçbir sorun olmadan gerçekleştirebiliyorum. Bu noktada grip açısından çok memnunum. Ağırlık açısından da zaten benim kişisel tercihim ağır kelebekler sallamak olduğu için örneğin yine yüz otuz altı gram olan benim asıl salladığım kelebeklerden birisi Armshark'ın replikantı olduğu için ben ağır kelebeklere alışkınım. Bilhassa seviyorum da. Bu nedenle bu kelebek gerçekten benim için çok keyifli bir kelebek. Gündelik olarak bu kelebeği çok sık sallamaya başladım. Replikantın yanında bu kelebek ve Kraken'in yanında bu üç kelebeği günlük olarak sallamaya başladım. Bu üç kelebekle ilgili de yakında video gelecek. üç favori kelebeğim adı altında. Şimdi ağırlık ve dengeden devam edelim. Ama ondan önce kabzalardaki detayları da bitirelim. Yan tarafta bir kesik daha var. Burada yine noktalı bir desenimiz var. Öte yandan herhangi bir fazla dikkat çekici bir yanı yok. Kabzanın ön yüzeyinde doğrudan bu şekilde gelen ince uzun bir kesik de var. Gerçekten estetik gözüken kabzalar olduğunu söyleyebilirim. Ben kelebeğin görünüşünü, dış görünüşünü gerçekten çok beğeniyorum. Zaten uzun zamandır da almak istediğim bir kelebekti. Kabzaların tasarımı grip için gerçekten yeterli. Zaten titanyum olması dolayısıyla da hakkını vererek grip görevini yerine getiriyor kabzalar. Dengeden bahsetmek gerekirse şimdi kabzalarımız titanyum ve kelebek yüz kırk altı gram. Kabzalar mutlaka bıçaktan biraz daha ağır olacaktır. Ama denge noktasında çok sıkıntılı bir kelebek olmadığını söylemem gerekir. Denge bu şekilde görebiliyorsunuz. Yani bu test çok bir şey ifade etmiyor bize gerçek anlamda. Asıl olarak kelebeğin dengesini ancak sallayarak öğrenebiliriz. Ve ben sallarken gerçek ve ben sallarken gerçekten herhangi bir sorun görmüyorum. Bence bu slight handle bias, yani birazcık kabzaya yönelik, mutlaka zaten kabzalar ağır olacak. Birazcık kabza ağırlıklı bir kelebek diyebilirim. E tabii ki de kabzalar normal alüminyum kelebeklerden veya Tsunami gibi titanyum kelebeklerden biraz daha ağır. Dolayısıyla kabzalardaki ekstra ağırlığı hissedebiliyorsunuz. E çünkü yüz kırk altı gram bir kelebek. Ama bu kelebeğin bıçağı da bir o kadar kuvvetli gözüküyor. Dolayısıyla kendi içlerinde bir dengeleyen tasarıma sahip bu kelebek. Yani ben denge noktasından bu kelebeğin çok memnunum. Zaten söylediğim gibi gündelik olarak da sallıyorum. Benim sadece bu kelebeği alırken endişelendiğim nokta kelebeğin floating washer sistemde gelmesiydi. Çünkü gerçekten bu sistemi hiç sevmiyorum. Benim almış olduğum ilk adam akıllı kelebeklerden bir tanesi Bali Plus'ın eski Kraken klonuydu. Bu kelebekte de floating washer sistem kullanılıyor ve ben bu kelebeği zaten ilk kelebeğim de olması nedeniyle acemilikle beraber Gerçekten hiç tune etmekte başarılı olamamıştım. Bir türlü tap'ten play'den kurtulamıyordum ve Floating Washer sistemden çok kısa sürede nefret etmeye başlamıştım. Sayılan avantajlarına güvenerek almıştım bu kelebeği ama gerçekten illallah ederek ben bu kelebeği bıraktım ve Floating Washers bir kelebek hayatta almam demiştim yani bundan sonra. Ta ki bugüne kadar kader bizi Orca ile bir araya tekrar getirdi. Ama ben neye güvenerek aldım bu kelebeği? İnternetteki incelemelerini izledim ve kutudan çıktığındaki toleranslarına baktım bilerek. Videolarda izlediğim kadarıyla tap ve play zaten yoktu. Yani dolayısıyla bu benim kelebeğe tune yapmama gerek olmayacağı anlamına geliyordu. Bu yüzden de biraz ona güvenerek aldım açıkçası. Yoksa Kraken'de başıma geldiği gibi kutudan çıktığında tap ve play olan bir kelebeği özellikle Floating Washers'a hayatta almazdım. Ama bu kelebek de buna güvenerekten tercih ettim. Ve bu kelebeği de epeydir sallıyorum. Herhangi bir tap ve play ortaya çıkmadı henüz. Oldukça da yere düşürdüm ama herhangi bir sorun çıkmadı. Bu yüzden bu kelebekten bu açıdan çok memnunum. Şimdi ağırlık, denge, kabzaların tutuşu, grip hepsinden, hissiyattan hepsinden bahsettiğimize göre biraz da bıçak tarafından çok ufak bahsedelim. Şimdi bıçağın tasarımı benim gerçekten çok hoşlandığım bir tasarım. Bu kelebek normalde Orca klon olarak geçiyor ama bıçak tasarımı Monarch'ın bıçak tasarımı. Yine aynı orijinal üreticinin farklı bir model kelebeğinin klon bıçağı. Bu arada bu kelebeğin orijinali J K diye bir markanın J K Orca, J K Monarch diye modelleri var bu markanın. Yani bu klonun kabzaları Orca kabzaları, bıçak tarafı Monarch tarafı. Eğer siz bu kelebeği yeni alacak olursanız Orca bıçağıyla da gelebilir, Monarch bıçağıyla da gelebilir. Bunu aslında bazı yerlerde seçebiliyorsunuz. Ama artık bu kelebeğin yeni modellerinde Orca bıçağı takarak yolluyorlar. Benim satın aldığım yerde Monarch bıçağı satılıyordu. Bu nedenle benimki Monarch bıçaklı geldi ama ben zaten Monarch bıçağını Orca bıçağına göre daha çok seviyorum, daha çok beğeniyorum. Biraz da benim işime gelmiş oldu açıkçası. Şimdi biraz fiyattan bahsedelim. Bu kelebeğin fiyatı arkadaşlar yaklaşık üç bin beş yüz üç bin altı yüz Türk Lirası civarında olması lazım. Yani aşağı yukarı yanlış hatırlamıyorsam bu kelebeği aldığınızda yüz yirmi dolar civarında bir fiyatı oluyordu. Eğer indiriminiz vesaire bir şeyiniz yoksa o civarlara geliyordu. Yanlış hatırlamıyorsam yakın zamanda kontrol etmedim. Ama Türk lirası olarak üç bin beş yüz üç bin altı yüz lira olduğunu hatırlıyorum. Şimdi fiyatına değer mi diye düşünecek olursak ya ben değeceğini düşünüyorum. Çünkü bu kelebek zaten titanyum bir kelebek. Titanyum olduğunu göz önünde bulundurursak, titanyumun ucuz bir malzeme olmadığını göz önünde bulundurursak, işlemesi kolay bir malzeme olmadığını göz önünde bulundurursak, yani titanyum bir kelebeğin hak edeceği bir fiyat olduğunu düşünüyorum. üç bin beş yüz zaten orijinal titanyum kelebeklerden çok çok daha ucuz. Çünkü kelebek orijinal olduğunda ve titanyum olduğunda zaten çok pahalı hale geliyor. Keza kaldı ki klon titanyum kelebeklerden yine daha ucuz. Armshark'ın Tsunami'si özellikle. Ya zaten Armshark markasının kalitesi nedeniyle birazcık orijinal kelebeklerle yarışır nitelikte ve bu rekabet edilemez yapılarından dolayı fiyatları da iyice arttırmaya başladılar. Neyse ki Bali Plus artık son çıkardığı Kraken'le ve Tsunami ile artık güzel hamleler yapmaya başlıyor. Biraz Armshark'ın yakın zamanda elde ettiği tekel koltuğundan indirmek üzere olduğunu düşünüyorum. Zaten Yeni markalar da ortaya çıkıyor. D I diye bir marka çıktı mesela yakın zamanda. D I'da gayet güzel klonlar yapıyor. Daha hatta bugün Gaboon klonu çıkarttılar. Fellowship Blades'in Gaboon klonunun ön satışları başladı. Yani gerçekten heyecan verici gelişmeler oluyor o tarafta da. Yani dolayısıyla ben bu kelebeğin fiyatına göre gerçekten hak ettiğini düşünüyorum. Ağır olması bazı kişiler tarafından tercih edilmeyebilir. Ama ben zaten belirttiğim gibi ağır kelebeklerden hoşlanıyorum ve sallaması gerçekten daha keyifli. Çünkü ağır kelebeklerde Çünkü ağır kelebeklerde momentumun taşınması daha kolay oluyor bence. Özellikle atıyorum şöyle alt parmaklar arasındaki rollover hareketlerinde daha kolay gerçekleştirebiliyorsunuz. Çünkü kabzalar ağır olduğu için kelebek zaten o hareketi kendiliğinden yapmak istiyor. Ama örneğin burada işte elimde Nautilus var mesela. Ben bu Nautilus'u biraz daha böyle yeni hareketler öğrenmeye başladığımda aralarda kullanıyorum. Mesela bu kelebek kabzaları hafif bir kelebek olduğu için işte az önce verdiğim örnekteki gibi alt parmaklardaki rollover'larda biraz daha kuvvet sergilemeniz gerekiyor. Yani kelebek kendi kendine bu hareketi yapmaya çok meyilli değil. Sizin daha fazla kuvvet uygulamanız gerekiyor. Ben de bu olayı çok sevmiyorum. Hani o yüzden daha ağır kelebekleri, özellikle zaten Replicant sallamaya ilk başladığımda çok hoşuma gitmişti. Ya Replicant zaten G on yapısı nedeniyle de gerçekten yaz kış kelebek sallama için gerçekten çok iyi bir seçenek. Öte yandan gerçek anlamda bir titanyum kelebek tecrübem de benim için çok iyi sonuçlandı. Gayet memnun kaldım. Gayet mutlu oldum. Grip açısından da, hissiyat açısından da, ağırlık da beni çok aşırı rahatsız etmedi doğrusu. Evet, ağır olduğu biraz aşikar, belli. Ama beni çok rahatsız etmedi. Her neyse, bıçaktan bahsetmeye devam edelim. Bıçakta benim asıl değinmek istediğim nokta, benim bıçağım false edge olarak tercih ettim. Yani kesmiyor. Keskin görünümlü ama kesmeyen bir bıçak. Ama şöyle ki e, TheOne'ın bu tasarımında bıçağın ucu çok sivri ve aynı şekilde bıçağın keskin tarafının hemen şuradaki uç kısmı biraz sivri. Ben buraları ekstra kendim zımparayla biraz törpüledim, yuvarladım. Dolayısıyla oradaki keskinlik gitti. Ama ilk aldığınızda buna dikkat etmeniz lazım. Zaten keskin alacaksınız bu kelebeği arkadaşlar. Sallamanızı hiç önermem. Ya herhangi keskin bir kelebeği sallamanızı zaten önermem. Bu kelebeği kesinlikle sallamanızı önermem keskinse. Çünkü bu kelebek ağır bir kelebek ve yani Allah korusun elinize çarparsa bu şekilde kabzaların ağırlığıyla birlikte çok kötü sonuçlara yol açabilir. Çok kötü sonuçlar doğurabilir bu durum. E, o yüzden false edge kelebekleri zaten tercih edin. Özellikle de bu tarz ağır kelebeklerde keskin alıyorsanız da bu kelebeği sallamak için kullanmayın arkadaşlar. Sadece koleksiyonluk öyle e, bekletmek için veya benim Bali Plus Kraken'de yaptığım gibi işte paketler olur, işte kutu açma kelebeği olarak kullanabilirsiniz. Yani bu kelebeği ben sallamıyorum. Sadece paket açarken kullanıyorum vesaire. Hani gündelik olarak işte bant kesmek vesaire o tarz şeylerde kullanıyorum. Videonun başında pinless sistemden de bahsedeceğiz demiştim. Şimdi bu kelebek titanyum bir kelebek. Bıçak tarafı paslanmaz çelik olan bir kelebek. Dolayısıyla kanyon örneğindeki gibi hem bıçağı hem kabzaları paslanmaz çelik olan bir kelebek değil veya alüminyum pinli sistem bir kelebekte olacağı gibi hem bıçak tarafı hem kabza tarafı alüminyum değil. Şimdi burada bir taraf titanyum, bir taraf paslanmaz çelik oluyor. Dolayısıyla paslanmaz çeliğin titanyuma çarpması dolayısıyla paslanmaz çelik titanyumdan daha sert bir malzeme arkadaşlar bu arada. Bir taraf daha sert olduğu için diğer tarafı aşındırmaya başlayacak. Şimdi bu aşındığında ne olacak? Kabzalar gittikçe kapanmaya başlayacak ve günün sonunda Kabzalar birbirine çarpmaya başlayacak. Buna da handle slap deniyor. E bu durumda ne olacak? Tüm işte kelebeğin artık özelliğini kaybetmesine neden olacak. Tüm o sallama zevkini ortadan kaldırmış olacak. Şimdi benim internette bunu araştırdığım kadarıyla, önceki kullanıcıların yorumlarını okuduğum kadarıyla yani bu kelebeği aylarca kullanıyorlar ama herhangi bir bu tarz bir problemle yaşandığını ben görmedim. E dolayısıyla bu konuda da aslında endişelerim biraz boşa çıkmış oldu. Yani bu konu aslında bayağı da tasarımla alakalı bir şey. Zaten bu taraftaki tasarım gerçekten ucu yüksek bir şekilde tasarlanmış bıçağın tank tarafı. E, dolayısıyla kabzaların da bu tarafları eğimli olduğu için e, çok aşınacak bir tasarım değil bu. Özellikle mesela kanyondan örnek verecek olursak kanyon uç kısmı çok fazla sivri değil. Dolayısıyla ucu aşınmaya başladığı anda bu kelebek slap yapmaya daha meyilli. Pinless sistemlerde bu tarafın tasarımı çok önemli oluyor. Yani daha çok tasarımla e, minimize edilebiliyor bu handle slap olayı. Ve bu kelebeği diğer kullanan insanların da yorumlarını okuduğum kadarıyla herhangi bir handle slap sorunuyla karşılaşan olmamış. Yani özellikle ben daha önceden kullanan kişilere de sordum. Pek bir sorun yaşamadıklarını söylüyorlar. Yani aylarca aktif olarak kullanıp herhangi bir kapanma vesaire fark etmediklerini söylüyorlar. E dolayısıyla ben buna güvenerek aldım ve pek de kapanma olacağı benzemiyor. Ben de birkaç haftadır sallıyorum bu kelebeği. Herhangi bir değişiklik gözlemlemedim. Herhangi bir tap play sorunu da gözlemlemedim. Bu nedenle ben genel manada gayet kelebekten memnunum. Videomuzun da yavaş yavaş sonuna gelelim. Videomuzun sonuna gelmeden önce arkadaşlar size bir haberim var. Ben bir kelebek yağı çıkarttım. Bu kelebek yağı yoğun bir kelebek yağı. Ben bu kelebek yağından önce güncel olarak Carbon Honey'nin kelebek yağını kullanıyordum. Carbon Honey de yoğun bir yağ. Ben de şimdi bu Carbon Honey'yi ülkemize getirmek biraz zor olduğu için gerek fiyatı gerek vergiler, kargo ücretlerinden dolayı biz bu Carbon Honey'yi dokuz on kişi bir araya gelip kırk beş milim şişe alıp beş milime bölüp bölüp dokuz kişi arasında paylaştırıyorduk. Kişi başı üç yüz elli lira civarına geliyordu. Şimdi ben aynı yoğunlukta benzer kalitede bir ürün ortaya çıkardım. Bu kelebek yağın on milimini ben şu anda üç yüz yirmi beş liradan satıyorum arkadaşlar. Almak isterseniz de Discord topluluğumuza katılıp daha fazla bilgi alabilirsiniz. Kelebek yağları ve kullanımları ile ilgili de daha detaylı bir video yakında gelecek. E, son olarak da Discord topluluğumuzdan bahsedip videomuzu bitirelim. Discord'da kaliteli sohbetin ön planda olduğu, doğru bilgi paylaşımının ön planda olduğu bir topluluk kurma peşindeyiz. Orada haftalık olarak etkinlikler yapıyoruz. Kelebek sallama etkinlikleri yapıyoruz. Biz video çekiyoruz, siz o videoyu tekrarlamaya çalışıyorsunuz gibi birbirimizin gelişimine katkı sağlamaya yönelik etkinlikler yapıyoruz. Ve belli zamanlara özel yine etkinlikler düzenliyoruz. Benzer şekilde topluluğumuzda İkinci el kelebek satmak isterseniz kelebeklerinizi listeleyebileceğiniz veya bulmak istediğiniz ürünler varsa onları arıyorum diye ilan verebileceğiniz sistemlerimiz de var. Bu ve bunun gibi şeylerden faydalanmak isterseniz Discord topluluğumuza katılabilirsiniz. Eğer videoyu bu dakikaya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.